Sürekli tasarımı ile eleştirdiğimiz bir marka var zaten son zamanlarda. Yani sadece bizim değil, kullanıcının da aynı zamanda çok eleştirdiği bir marka. Yani özellikle MT serilerinin şu anki tasarımlarını göz önüne aldığımızda, ki bunu mesela artık scooter'a da yansıtmaya başladılar. T-Max'te de bir benzeri durumu yaşadık Yamaha'nın. Facia da demek istemiyorum ama yani bu MT serilerinin hali ne olacak? Neyse ama şu var, Yamaha'nın motor sporlarına yaptığı katkı zaten yani takdire şayan. Şu anda zaten Yamaha standındayım ben de, siz de anlamışsınızdır. Şimdi arkada mesela Valentino Rossi'nin daha önce kullandığı motosikletler var. Valentino Rossi gibi bir isim Yamaha'dan çıktı. Bu senenin MotoGP şampiyonu Fabio Quartararo yine Yamaha'dan çıktı. Ve en önemlisi Toprak Razgatloğlu yine bir Yamaha yarışçısı. Yani bizim için Yamaha'nın değeri tam zaman zaman tasarımıyla böyle eleştirsek de değeri çok fazla. Şöyle Yamaha standına Valentino Rossi'nin motosikletleriyle giriş yapalım. Burada eski M1'leri görebiliyorsunuz. Onları burada sergilemişler. Şahane olay. Çok güzel düşünülmüş. Şahane. Böyle eski M1'leri görebilmek. Şöyle göstereyim yine diğerlerini. Ama tabii bununla kısıtlı kalmayacağız. Burada mesela bu sene görmediğimiz MT-125. Bak bunun eski tasarımı, bir önceki kasası müthişti. Ama sonra bunu biraz böyle eski MT-09 imajına büründürdüler. Aslında kötü değil ama ben eskisini daha çok seviyordum. O benim tercihim bu arada. Yani siz bunu daha çok beğenebilirsiniz ama getirmiyorlar bu sefer de yani. Bu sefer de öyle bir sıkıntı var. Keşke bir de getirse. Ama tabii esas bomba o değil. Esas bomba XSR 125. Onu da şöyle göstereyim. XSR 125. Yani XSR'ın böyle A1 için giriş seviyesinde, başlangıç seviyesinde çok böyle güzel bir replikası gibi olmuş aslında. Yani tasarım çok güzel. Tasarım işini çok iyi yapmış burada Yamaha. Ama tabii yine aynı noktaya geleceğiz. Yine diyeceksiniz ki ya 125'lik makine şimdi kaç bin lira olacak falan diye. Yani evet, bunların fiyatı çok yüksek geliyor artık insanlara. Yani yeni başlayacak adamın ya haline üzülüyorsun ister istemez. XSR 700 Tribute, X Tribute. Tribute diye mi böyle bu? Neyse bakarız şimdi ona da. XSR zaten yani her türlü çok güzel. Burada Yamaha bu olayı, XSR 700 yenilenmiş bak, süper.
Tamam, şimdi oldu. Ben de diyorum bu kafa niye farklı ya? Bak burada aksesuarlamışlar biraz. Buraya bir koruyucu falan koymuşlar. XSR 700'ün bu arada fiyatı burada bu kadar abi bak. 8000 euro. 2022 model XSR 700'ler. Çok fazla değişiklik görmüyorum üstünde. Zaten depo kısmı falan tamamen aynı. Şuraya bir böyle kaydırma, bunu aksesuar olarak eklemişlerdir diye tahmin ediyorum. Çünkü Tribute modelinde bu yoktu. Bu biraz dolu hali. Şöyle etrafını da göstereyim. Dolu hali olduğu için şimdi yani şurasında şu var da demek istemiyorum. Muhtemelen farklı versiyonları vardır çünkü aksesuarla daha da çeşitlendirilebilir. Standart versiyon olduğunu düşündüğüm şuna bakalım. Burada da yine XSR 700'ün beyaz rengini görüyoruz. Bak ben şu olayı çok sevmiyorum ya. Şunları sevmiyorum. Bak şurada, şurada, şurada. Yani ya mis gibi böyle şurayı tek bir kapak geçsen ve şunları hiç üstünü kapatsan bir şekilde hiç bize göstermesen çok daha iyi olmaz mı ya? Kafada bu arada halojenden vazgeçip nihayet ve nihayet şuna geçmiş olmaları, böyle led farlara geçmiş olmaları çok iyi olmuş. Ama gösterge yine aynı gösterge. Göstergede bir değişiklik yok. Yani XSR 700'de tamam yapmış bir değişiklik ama hani işte makyaj olmuş daha çok. Bu arada sele, evet demin önceki modelde gördüğümüz sele değil. O da muhtemelen bir ergo selesiydi. Aksesuarlı haliydi XSR 700'ün. Şöyle hemen. Bunlar da hep İtalyanca ya. Şuradan dili değişelim. Yenilikler neler? XSR 700 ya çok seviliyor bizim ülkede de bu. Blokta bir yenilik yok. Onun dışında bazı güncellemeler var. Ama işte LED ışıklar diyor. Yok buralarda yani değişiklik gibi biraz lanse etmiş ama bana kalırsa değişiklik değil yani. XSR 900'de de gördüğümüz değişim çok çok daha fazla ki o da burada zaten. XSR 900. Yine aksesuarlı bir versiyonuyla 2022'de zaten ön bakış videosunu çekmiştik. Ne olacağını ne biteceğini her şeyi anlatmıştık. Şu kuyruk çok eleştirilmişti. Ben beğenmiştim ama eleştiren çok olmuştu. Çünkü kuyruk burayı komple kaplıyor. Kuyruk tarafında hiç grenaj yok. Doğrudan koltuk, yani bütün kuyruk sele abi. Şimdi fotoğraflarda güzel duruyordu ama ben şimdi bakınca ben de bir şey oldum ya. Canlıda görünce. Çünkü evet biraz ilginç bir kuyruk tasarımı olmuş ama bak boya çok güzel. Evet boya gerçekten çok güzel.
Ve benim en sevmediğim yanı ekranı. Yani XSR'sın ya böyle retro tarzda bir ekran koy. Bir bilgi olmasın, bir şey olmasın vesaire ama 09'un ekranı koyuyorsun bak. Şu ekran çok büyük gibi gözüküyor değil mi? Aslında değil. Şu kadar gösterdiği, bilgi verdiği kısım sadece bu kadar. Ve içinde çok fazla şey yazdığı için böyle okumak zaman zaman zor olabiliyor. Küçücük bir ekran, kapkalın çerçeveler. Yani neden böyle bir tercih yapmışlar şayet ben anlayamıyorum. Keşke daha farklı bir seçim yapsalardı. Burada da mavi rengi var bu arada. Benim en çok beğendiğim rengi buydu. Siyahına kıyasla ve aksesuarsız versiyonu burada gördüğünüz. Şöyle göstereyim. Mavisi gerçekten güzel ama bu arada. Lastiklerine bakalım. Bridgestone lastikleri var. XSR 900. Şimdi XSR'ların hepsini görmüş olduk bu sayede. Buradan MT ailesine geçeceğim. Çünkü MT 125 ile başladık, sonra atladık geri. Şimdi MT-09. Burada. Bunu zaten yeni değil, biliyoruz. Şu tasarıma bir türlü alışamadık. Ama işte MT'dir. Candır yine yani. Esas bomba burada. MT-10. Bu senenin Yamaha'daki bombasıydı bu. Burada siyahını görüyoruz. SP'si de var yan tarafta. SP'sini de göstereceğim. Bu yine aksesuarlı hale getirilmiş olan versiyonu. Bak kafaya bakar mısın kafaya? Yani ben bu kaşları çatma olayını falan çok şey yapamadım. Çok tutamadım yani. Bilmiyorum, beğenen varsa yazsın abi. Yok bence çok güzel deyin yani. Sonuçta tasarım işi göreceli. Zevk işi bu. Siyahı çok tercih etmem ben. Grisi daha güzel olmuş. SP'deki gri daha güzel olmuş. Daha parlak siyah. O biraz mat siyah. Ama o matlık algısını o kadar sevemedim. XSR 900'deki boya daha çok hoşuma gitti. Genel anlamda. Şöyle gösterelim MT-10'u da. SP versiyonunu. Ama zaten biliyorsunuz yani MT ailesinin bunların hepsinin ön bakışını çekiyoruz biz hemen öncesinde. Daha burada görmeden bile daha böyle detaylı bilgi için burada birçok motoru bir anda göstermeye çalışacağım çünkü size. Daha çok bilgi için tabii ki de mutlaka o ön bakış videolarına da bakmanızı tavsiye edeyim. MT-09 SP'nin Avrupa fiyatı da şu şekilde. Bak 11.300 Euro. 11.300 Euro. Ben SP almayacağım dersin. Tamam yani SP'ye ne gerek var? Düz MT9 ne kadar bak. 9600 Euro. Düz MT9 fiyatı. MT-10'un da fiyatını vereyim. Önce SP'den başlayalım. Moralimiz daha çok bozulsun. Aa, burada vermemiş fiyatı.
Şu anda 10 içinde fiyat yok. Heyecanı kaçtı şimdi, olmadı öyle. Herkes fiyat istiyordu. Avrupa'da kıyaslarsak tabii ya asgari ücreti 1500'den baz alsam bile şimdi bizde yakında 100 bin liranın altında motor kalmayacak. 250'likler de dahil. O yüzden mesela bak Tracer 9'un fiyatı 11.200 euro. Tracer 9 GT. Pardon, bu GT'si değil. Düz versiyonu, standart versiyonu. GT versiyon değil bu. Şu göstergeyi ikiye bölme olayını çok güzel yaptılar bu arada ya. Şurada da GT'si var. Hemen göstereyim. Böyle aksesuarlı halde, aksesuarlı halde al bunu vur yollara ya. Baksana şuna. Bak bak bak, kırmızısı çok güzel ya. Çanta da yakışmış ya. Öyle tam plastik milastik ama güzel duruyor yani. Bayağı estetik duruyor. Şu yanlarını falan kaplamışlar. Çok güzel kaplamışlar. Grenajdan hiçbir farkı yok. Çok güzel bak. Bu olayı beğendim. Bunu böyle al, donat, çık yola ya. Hiç sıkıntısız. Burada Tracer 7 var. 8600 euro fiyatı var. Tracer 7'yi de şu an Nuri abi incelemeye aldı. O çekiyor oradan. Hani nasıl motormuş olayını oradan öğreneceksiniz artık. Bakalım Nuri abinin yorumu ne olacak Tracer 7 ile ilgili. Onu da göreceğiz. Şimdi gelelim. Şu tenereciler yok mu şu tenereciler? Bak burayı da talan etmişler tenereciler hep. Her yer tenereci. Motorun başı adam dolu sürekli. 700 Rally 2022'de aksesuarlı Akrapovic egzozu vesaire var. Şöyle şuralardan sıyrılayım. Yamaha'ya talep çok. Bak burada yeni rengi var Tenere'nin. Mavi. Mavisi güzel. Bu mavileri güzel yapıyor Yamaha istediği zaman. Siyahı var. Burada yine. Böyle aksesuarlı aksesuarlı. Tenere'nin renkleri bu şekilde. Şurada da beyazı var. Ama girmeyeceğim zaten, gösterdik onu. Gelelim X-Max'e. X-Max bildiğimiz X-Max ya. Bir değişiklik yok yani. Onda da 5200 euroluk bir fiyatı var. Yani 1500 euro kazandığını hesapla, oradan düşün yani. X-Max 300 Tech-Max. Tech-Max ise bence çok gerek yok. Yani şu kadar piyano bileğe, işte şurada kaplamaya falan böyle hiç gerek yok. Ya ben Tech-Max tavsiye etmem, almışken düzünü alın fazlasına. Ya paranız cebinize kalsın. Ha, benim çok eleştirdiğim T-Max'e de geldik zaten. Yani Bir şey diyeyim mi? Gerçekte daha da beğenmedim ben. Yani öyle söyleyeyim. Baksana bak, çıkıntıya bakar mısın? Gaga yapmışlar resmen buna. Yani o derece büyük bir, bilmiyorum ya. Burun var resmen ya. Burun gibi böyle çıkmış, böyle Laz olmuş. T-Max lazlaşmış. Fiyatına bakalım. 12.699 euro. 12.699 euroya sarı taksimiz var böyle. Tam sarısına biraz laf etmiştim ama fena da değilmiş tonu aslında ya. Bak ekranı gösterelim. Ekranda birçok böyle şeyler var. Ekran dolu dolu zaten. Olay ekranıydı ama bak şunu söyleyeyim. Şimdi bu ekranı Yamaha Türkiye'de o navigasyon desteğiyle vesairesiyle sunabilecek mi? Önemli olan bu. Çünkü yani her özellik bizim ülkede desteklenmiyor. Özellikle bu tip şeylerde. Almanya'daki, İtalya'daki adam kullanıyor. Açıyor navigasyonunu o ekrandan bilmem ne. Biz de vay efendim yazılım yükle, bir şey kır, onunla uğraş, bununla uğraş falan. Şurada aksesuarlı halini de göstereyim T-Max'in. Çanta yine çok güzel ha. Bak şuradan ışık da yakıyor galiba. Stopları entegre. Bak bu olay güzelmiş. Bayağı premium bir şey ya bu. Artık baksana şuranın yani hissiyatı bile ben buradayım diyor ya. Ekrana baksana abi, kocaman. Kocaman ya. Bunların camı da artık şey olacak böyle elektronik olarak elektrikli bir şekilde aşağı yukarı yapabileceksiniz. O da bir diğer artısı. T-Max'in. T-Max tarafında bir diğer artısı. Yamaha'da mal çok ya. Yamaha'yı gez gez bitmiyor zaten. NMAX burada. NMAX'in üstünde çok durmayacağım. Yani onda da zaten hani bizim ülkede zaten aldı yürüdü NMAX'i. Artık anlatmaya gerek bile kalmadı. Aynı NMAX zaten. Öyle çok renk değişiklikleri dışında çoğu modelde bir şey yapmadılar. Aslında mesela burada ne var? Tricity var 155. Yine o da burada. Tricity burada. 300'lüğüyle. Yani çok büyük Tricity'ler biraz ağır hissettiriyor. Gelelim. Hani demiştik ya en önemlisi Yamaha ne yaptı diye. Toprak sonuçta Yamaha ile şampiyonluğunu yaşadı. Burada da Toprak'ın motorunu göreceksiniz şimdi.
Toprak'ın R1'ini burada sergiliyorlar. İşte olay bu. Pata Yamaha takımı. İşte Toprak bu motosikletle aldı, yürüdü. Bildiğin şampiyonluğa ulaştı Superbike'da. Yine tebrik edelim kendisini. Helal olsun yani. Hatta burada da adını da görüyoruz. Umarım Toprak'ı bir gün MotoGP'de de görmek şansına sahip oluruz. Burada İtalya'da Toprak'ın adı karşımıza çıktı. Şimdi daha da şu an farklı bir isme bakacaksınız. O da Quartararo'nun motosikleti. Quartararo'nun M1'ini göstereceğim. Ya benim gibi bir MotoGP tutkunu için şu an çok ayrı bir şey yani bu. Şöyle gösterelim. Şöyle Quartararo'nun burada M1'i. Ya bu motosikletle Marc Marquez, Jack Miller, işte Joan Mir, Pecco Bagnaia gibi isimleri geçerek Quartararo birinci oldu. Ve motor da şöyle göstereyim burada. Yani o motosikleti canlı canlı görüyor olmak, şampiyon motosikleti, MotoGP şampiyonunun motosikletini görüyor olmak müthiş. Bak kanatlara bakar mısın? Aşağıdan nasıl vermişler o kanadı. Çok güzel. İşte bu. İşte MotoGP şampiyonu motosiklet. Yani benim için çok özel bir şey bunları görebilmek. Keşke mesela diğer markalar da katılsaydı da bazı katılmayan Ducati gibi hani markalar var sonuçta. Biz de şöyle Jack Miller'ın bir görseydik MotoGP motorunu falan veya Pecco'nun. Hatta şöyle göstereyim Jack Miller tişörtümü ben de giydim, geçirdim günün anlam ve önemine istinaden biliyorsunuz. Şimdi burada Yamaha tarafı da hani sadece bu adamlar sonuçta piyanosundan tut işte jet skisine kadar, yani flütüne kadar yapıyor. Onlara tabii ben girmeyeceğim. Veya offroad'daki başarılarına da girmeyeceğim. Burada Rossi'nin motorlarını gördük. Toprak'ın motorunu gördük. Quartararo'nun motorunu gördük. Yeni modellere baktık. Hadi bir de R1'lere bakalım. Bu kadar madem yarış odaklı bakıyoruz. Burada R1 60. yıl özel versiyonu 19.800 euro. Yani bu bence gelmez herhalde bizim ülkeye. Bu fiyatla, bu kurlarla içi zor olurdu çünkü.
Süper Sport serisini de geçmeyelim. Madem o kadar yarıştan bahsediyoruz. R7. R7 de burada. Beyazı fena değilmiş bak. Beyazı 9400 euroluk bir fiyatı var. Beyazını beğendim görüntü olarak ama traction control bir türlü gelmiyor, bir türlü gelmiyor. Yani neden, neden, neden? Şu motosikletin en büyük hani insanları düşündüren şey buyken Yamaha neden bunu görmezden geliyor ben anlamıyorum. Anlayan varsa bana söylesin. Burada R3 olarak göreceksiniz ama bu R25. Burada blok 320 cc'lik olduğu için, burada 250 cc gibi çağ dışı bir uygulama olmadığı için rahat rahat burada 300'lük versiyonlarını getirebiliyorlar. Bir değişiklik yok zaten renk değişikliği dışında. Bir de R125'i gösterelim. Bu da zaten gelmiyor ülkemize ki 5400 euroluk bir fiyatı var. Gelseydi muhtemelen çoğu genç arkadaşımız böyle buruk bir şekilde uzaktan bakardı gibime geliyor. Son kurlarla beraber, yani ben buraya gelmeden 13'tü 1 euro. Şimdi 15. İşte ya varın siz düşünün. Motosiklet fiyatlarını ben geziyorum, bir yandan da buruk geziyorum yani. Bir yandan da içim acıyor. Şimdi biz bunları nasıl alacağız diyorum. Ama işte ne bileyim ya. Fuarda da tadımızı kaçırmayalım bari, neyse. Ben şöyle kapatayım yavaştan. Hemen başka markalarla devam edelim. Şöyle son bir bakış atalım Valentino Rossi'nin motosikletlerine ve sonraki videolarda görüşmek üzere.